KAZEE firmasından tekrardan merhabalar. Yine haftaya bomba gibi çalışmalarımızla devam ediyoruz. Mağazamızda yine yoğun çalışmalarımız söz konusu. Aynı zamanda online olarak siparişlerinizi de almaya devam ediyoruz. Bugün de sizler için birbirinden güzel yarım yarasa ve tam yarasa triko modellerimizle karşınızda olacağız. Bu grubumuzda yine çok beğenilen ve ilgi gören modellerimiz arasında. Yine pek çok farklı desende, renk seçeneğinde, medium large, X large veya large, X large, 2X large beden aralıklarında, orta veya küçük bedende tercih edebileceğiniz ilk modelimizin üzerinde yoğun taşlarla işlenmiş şapkalı bir kadın detayını görüyorsunuz. Yarasa modellerimizi detaylıca açıklayalım sizler için. Şöyle kol kesimleri bu şekilde olmakta. Genellikle truva kol, bilek bölgelerinde ve bel bölgelerinde ise kalın bir lastik detayları mevcut oluyor bu grubumuz için. Bu modelimizin renk seçenekleri bu şekildeydi. Diğer grubumuzda olduğu gibi bu modellerimizde de taşlı, nakışlı, tül detaylı pek çok farklı çeşidimiz oluyor. Yine oldukça şık modellerimizden bir tanesi ön arka hem tül hem taş detayını bir arada görebileceğiniz bir ürün. Medium large, X large, 2X large beden aralığında. Bu grubumuzun kumaşları viskon elit şeklinde. Diğer gruplarımızda olduğu gibi bu modellerimizde de 30 derecede tersten veya elde yıkama yapmanızı öneriyoruz ki kumaşlarımızda herhangi bir tiftiklenme veya taşlarımıza dökülme problemiyle karşılaşmayın. Gördüğünüz gibi tüm ürünlerimizde de ürünümüzün birebir kendi ana rengine uyumlu taş detaylarımız mevcut. Ben her zaman belirtiyorum ama sizler de her bir ürünümüzün iç bölgesinde kullanım talimatını ve kumaşlarıyla ilgili detaylıca bilgilendirmeyi kendiniz de ürünlerimizi aldıktan sonra görebilirsiniz. Toptan da minimum sipariş alt limitimiz farklı farklı modellerden en az 10 seri şeklinde. Paketlerimiz bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden olarak. Bu da totalde 30 ila 40 adete tekabül ediyor. Tüm modellerimizi www.kazeofficial.com/tr toptan internet sitemizden pek çok farklı dilde ve 3 farklı para birimiyle inceleyebilirsiniz. Euro, dolar ve Türk lirası üzerinden. Sitemize kayıt olduğunuz takdirde fiyatlandırmamızı görebilirsiniz ve manken arkadaşlarımızın üzerindeki duruşlarını da inceleyebilirsiniz. Telegram sayfamızda yine aktif bir şekilde kullanıyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra kanalımıza katılabilirsiniz. YouTube sayfamızdan düzenli olarak ürün tanıtımları gerçekleştiriyoruz. YouTube sayfamızda KAZEE Official şeklinde. Şöyle bir diğer yeni ürünümüz bu şekilde ön bölgesinde detaylı olanların yanı sıra kol bölgesinde yoğun detay seven müşterilerimizin tercih edebileceği modellerimiz arasında. Ben mağazanıza gelerek kendi mağazam için ve alışveriş yapmak istiyorum diyen müşterilerimiz içinse açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak No 4 şeklinde Laleli'de iki mağazamız mevcut. Bir diğer mağazamız ise Koska Caddesi'nde.
Mağazamıza gelerek de alışveriş yapabilirsiniz. Yine birbirinden güzel renk seçenekleriyle birlikte. Serilerimizin kaçlı olduğu, nasıl sipariş verebileceğiniz, ödemeyi nasıl yapabileceğinizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeleri yine WhatsApp üzerinden alabilirsiniz. Bir diğer yeni modelimiz şöyle omuz bölgesinde tül detaylarımız mevcut, nakış detaylarımız ve yine taş detaylarımız bir arada. Bugün sadece yarasa grubumuzdan gidiyoruz. Özellikle sizler için her gün bir grubumuzun tanıtımlarını sağlıyoruz ki o grubumuzla alakalı daha doğru detaylı bilgilendirmeye sahip olabilirsiniz diye. Yoksa çeşitliliğimiz oldukça fazla. Yarasa kesim modellerimizin yanı sıra düz kesim, taşlı nakışlı trikolarımız, yine aynı zamanda sade modellerimiz, eşofman takımlarımız, hırka, yelek gibi yine sonbahar kış için uyumlu modellerimiz, etek pantolon olarak alt grubumuz, ikili klasik etekli takımlarımız şeklinde A'dan Z'ye arayacağınız tüm çeşitliliği mağazamızda bulabilirsiniz. Şöyle bir tane yine taşlı bir ürün gösterelim sizler için. Yoğun taşlı modellerimizden bir tanesi. Renk seçeneklerimizle birlikte. Hem videolarımızı hem de sayfalarımızı inceledikten sonra zaten bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hemen ben bir diğer modelimize de geçeceğim. Son ürünümüz yarasa grubumuzdan. Yine ilerleyen günlerde zaten gerek bu grubumuz olsun gerek farklı gruplarımız olsun sizler için tanıtmaya devam edeceğiz. Çeşitli, kaliteli, en trend ve sezon için uyumlu modelleri bünyemizde sizler de bulabilirsiniz. Bugünkü modellerimiz de bu şekilde yarım yarasa ve tam yarasa modellerimiz oldu. Sizler de yine videolarımızı detaylıca inceledikten sonra 0546 517 04 11 numarasından bilgi alıp siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Yine ilerleyen günlerde farklı gruplarımızı tanıtmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.